Mesela Avrupa'da bugün işte İngiltere'yi esas alın, %2-3 mertebesindedir tarımda çalışır. Ama Türkiye'de hala %10'lar seviyesinde. Dolayısıyla da göç devam ediyor. İş bulmaya geliyor insanlar. Tarla bölünüyor. Sonra bir daha bölünüyor. Sonra bir daha bölünüyor. Ekilecek arazi kalmıyor. Şimdi de şehre çalışmaya gidiyorlar. Çok özet olarak mevzu bu. Bilgisayarın keşfedilmesiyle birlikte aslında hikaye daha eskidir ama göçle oluşan bu şehirlerde artık iyice birbirinden kopuk, kendi şehrinde, köyünden çıkıp, köyünde herkesin herkesi tanıdığı bir sosyolojiden çıkıp, şehirde apartmanda insanların birbirini tanıdığı ya da yeni yerleşim aklımızın erdiğince, gücümüzün yettiğince emanetinize de ihanet etmemeye çalışıyoruz.
Fakat çevreme baktığımda insanların konfor alanlarından çok fazla çıkmadıklarını girişimci olarak ve gençlere bir sosyal proje nasıl başlatılır, neler yapılabilir ve bir tarımda bulundum. Ve bu gençlerin bazıları çok güzel kendi projelerini üreterek ortaya çıktılar. Bunları incelediğimde çeşitli illerde sosyal girişimle ilgili bölümlerin oluşturulduğunu ve bunu belediyelerin yaptığını.